Merhabalar değerli izleyicilerim. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yeni ve yepyeni bir video ile karşınızdayım. Videomuza geçmeden önce sizlere bir duyuru yapacağım. Emeğimle hazırladım tüm videolarımı beğenmeyi ve fikirlerinizi bana yazmayı unutmayın. Türkiye'nin yakışıklı sevilen oyuncusu Özcan Deniz ve Aslı harika fotolarını sizler için videomda düzenledim. Umarım Hayranlara memnun kalır. Evet, videomuzun sonuna geldik. Sizlerin sayesinde, Magazin Sayfası kanalı günden güne büyümeye devam ediyor. Buradan tüm Magazin Sayfası ailesine teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Sizlere koskocaman öpüyorum.